Şşş, Tapir, tavla atalım mı lan?
Ya bırak tavlayı mavlayı kardeşim ya. Kubat'ı arıyorum. Gördün mü Kubat'ı?
Yo görmedim, gelmedi mi?
Gelmedi kardeşim. Sabahtan beri arıyorum. 10'dur arıyorum açmıyor.
Ha, yengeyi aradın mı ihale yengeyi?
Ha, aradım sabah erken çıkmış. O da nerede bilmiyor.
Allah Allah, ya belki bir işi çıkmıştır falan yani.
Beşer ne yapıyorsun lan fındık kıran?
Ya Kubat abi şu el kol hareketleri yapmasa ben hoşlanmıyorum pek bu hareketlerden. Bak insanlıktan çıkacağım şimdi ha.
Tamam tamam sevdim lan sakin.
Arkadaşım neredesin sen ya?
Geldik oğlum işte, ne oldu ki?
Sabahtan beri 10 kere aradım. Niye açmıyorsun? Bu cep telefonu niye açılmıyor buna?
Ya oğlum telefonum sessizdeydi. Geldik, ne oldu, ne çemkiriyorsun Tapir?
Fiyat listesine koymamışsın arkadaşım. Müşteriler geldi, bir sürü şey aldı. Artık ucuzdan mı sattım, pahalıdan mı sattım bilmiyorum.
Ya oğlum boş ver ya. Üçüne beşine bakma ya. Sat gitsin boş ver. Anam telefonum çalıyor. Efendim?
Tapir, erkek donu mu bu?
Evet, acı ama gerçek. Erkek donu. Bu adam yine bir şeyler karıştırıyor acaba, ne karıştırıyor?